Herkese merhabalar. ZM Yayınları ödev testi 3 ile devam ediyor. Eksi 2'ye 1 kapalı aralığında tanımlı fx fonksiyonunun en büyük ile en küçük değerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Bu tip sorularda arkadaşlar öncelikle aralıkları baz alacağız. Aralıklardan f eksi 2'nin değerinin kaça eşit olduğunu hemen bulmamız için x gördüğümüz her yere eksi 2 yazıyoruz. Getirip denklemde yerine yazıp. Eksi eksi 2'nin karesi eksi 2 çarpı eksi 2 artı 5'ten hemen eksi 2'nin karesinin 4 olduğunu biliyorum. Öndeki eksiden dolayı eksi 4 olur. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımından artı 4 gelir. Artı 5 de yanında var. Artı 4 eksi 4'ü götürdüğünde buradan 5 geliyor. Şimdi sıra F1'de. F1 için arkadaşlar x gördüğümüz her yere 1 yazacağız buradan. X gördüğüm yere 1 yazdığımda eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 artı 5'ten eşittir. 1'in karesi 1'dir. Eksi var önünde. Eksi 1 olur. 2 ile 1'in çarpımından eksi 2 artı 5'ten de eksi 1 eksi 2 daha eksi 3 eder. Eksi 3 artı 5'ten de buradan da 2 gelir. Şimdi sıra arkadaşlar bu parabolün kolları aşağıya doğru baktığı için tepe noktasında sıra. Tepe noktası için TRK ifadesinde K'yı bulacağız. Öncelikle R'ye bakıyoruz. R eşittir eksi B bölü 2A formülünden B'sini hemen kontrol ettiğimizde arkadaşlar X'in önündeki katsayı B'yi veriyordu. Eksi 2 formülden de eksi geldiği için artı 2 bölü. A'sına bakıyoruz. X karenin önündeki eksi 1. Eksi 1'i 2 ile çarptığımızda eksi 2 gelir. 2 bölü eksi 2'den de burası eksi 1 geldi. Eksi 1'e karşılık gelen K değerini bulmak için arkadaşlar K eşittir F eksi 1 eşittir diyoruz. Şimdi sıra X gördüğümüz her yerde arkadaşlar eksi 1 yazacağız. Eksiyi yazdım. Buradan eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı eksi 1 artı 5'ten hemen işlemimizi yapıyoruz. Eksi 1'in karesi artı 1'dir. Önünde eksi olduğu için eksi 1 olacak. Eksi 2 ile eksi 1'in çarpımından artı 2 gelir. Artı 5 de yanından gelir. Eksi 1 artı 2 daha artı 1 artı 1 5 daha buradan 6 oldu. İfadeye baktığımızda sonuçlarını arkadaşlar en büyük değerin 6, en küçük değerinde 2 olduğunu görüyoruz. Bizden bu ikisinin toplamını istediği için cevabımız Denizli. Y eşittir 16 eksi x kare fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen şuraya y eşittir 16 eksi x'in karesi olarak yazdım. Şimdi x eşittir 0 için diyoruz. Bakalım y eksenine nerede kesmiş? Y eşittir 16. X gördüğümüz yere 0'ın karesini yazdığımızda arkadaşlar y'yi 16 noktasına kestiğini görüyoruz. Hemen şıklara gidiyoruz. Y eksenini 16'da kesmiş. A şıkkı olabilir. 16'da kesmiş B olabilir. C şıkkında eksi 16 arkadaşlar. Dolayısıyla C şıkkını eledik. D şıkkında 0 noktasında kesmiş. Bu da gitti. Yine E şıkkına baktığımızda 16'da kesmiş. 3 şık olabilir. Şimdi sıra arkadaşlar tam tersi y eşittir 0 için diyoruz. 0 eşittir 16 eksi x'in karesinden eksi x'in karesini karşıya attığımızda x'in karesi eşittir 16'dan x ifadesi ya 4'tür ya da arkadaşlar eksi 4'tür. Demek ki x eksenini 4 ve eksi 4 noktasında kesecek. Bakıyoruz eksi 2'ye 2 noktasında kesmiş gitti. Bu zaten hiçbir şekilde kesmiyor. Cevabımız Edirne olur.
Y eşittir x kare eksi 10x artı 25 denklemi ile verilen parabol aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen denklemimizi buraya y eşittir x'in karesi eksi 10x artı 25 olarak yazdık. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. X karenin önündeki işaret pozitif olduğu için kolları yukarıya doğru bakacak. A şıkkını eledik, B şıkkını eledik. Dolayısıyla C, D, E 3 şıktan biri. Şimdi sıra x eşittir 0 için diyoruz. X gördüğümüz yere 0 yazdığımızda gitti gitti y eksenini 25 noktasında kesmiş. Bakıyoruz arkadaşlar, y'yi 25'te kesmiş. Y 25 noktası, bu da 25 noktasında kesmiş. Dolayısıyla eleyici bir hamle olmadı bizim için. Şimdi tam tersi y eşittir 0 için diyoruz. Bu sefer 0 eşittir x'in karesi eksi 10x artı 25 noktasını yazdım. Hemen çarpanlarını ayırıyoruz. Eksi eksi olsa eksi 5'e eksi 5 olsa çaprazdan ortaya verecek. Düz bir şekilde aldığımızda x eksi 5 ile x eksi 5'in çarpımı eşittir 0'dan arkadaşlar. Köklerimizden birinin 5, diğer kökümüzün de 5 geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla x eksenini sadece 5 noktasında kesecek. Bakıyoruz 5 noktasında kesmiş, cevabımız Denizli olur. Fx eşittir parabolünün tepe noktası y ekseni üzerindedir. Arkadaşlar bunu daha önceden de gösterdim. Şöyle tepe noktası y ekseninin üzerindeyse bunu rastgele çizdim. Dolayısıyla tepe noktası R'si 0, K'sı da değişkendir. R'si 0 ise R eşittir eksi B bölü 2A formülünü 0'a eşitlediğimizde içler dışlar yaptığımızda B ifadesi buradan 0 gelir. B ifadesi 0 ise hemen x'in başındaki katsayı B'yi verdiği için arkadaşlar buradan bu katsayının sıfırlanması için n gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda arkadaşlar ifade sıfırlanır. Hemen düzenli bir şekilde yazıyorum. Fx eşittir buradan x'in karesi dedik. Burası sıfırlanacağı için gitti. N gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Eksi 4 de yanında var. Eksi 6 da buradan geldi. Fx fonksiyonumuzu buradan temize çekmiş olduk. Bu parabol üzerinde apsisi ordinatına eşit olan noktalardan pozitif olanı kaçtır diye sormuş. Şimdi bir tane A noktası tanımladım. Burada diyor ki apsis ordinatına eşitmiş. Ben A'ya A diye tanımladım. X gördüğümüz yere A yazdığımızda Y'si A gelmek zorundaymış. Hemen yazıyoruz. F A eşittir A'nın karesi eksi 6 eşittir A'ya. Buradan A'yı karşıya attığımızda A'nın karesi eksi A eksi 6 eşittir 0 ifadesinden hemen çarpanlarını ayırıyoruz. A'ya A olsa eksi 3 artı 2 olsa çaprazdan ortaya verecek. Düz bir şekilde aldığımızda A eksi 3 ile A artı 2'nin çarpımı eşittir 0'dan. Bu A'yı 0 yapan A değerimiz buradan ya 3'tür ya da arkadaşlar şurayı 0 yapan A değerimiz eksi 2'dir. Bizden apsisi ordinatına eşit olan noktalardan pozitif olanını istediği için dolayısıyla 3 olacak cevabımız. Aşağıdaki şekilde fx eşittir parabolü verilmiştir. Buna göre k kaçtır diye sormuş. Hemen arkadaşlar bakın 1 ile 3 arasında 2 birim varsa mutlaka 1 ile bu nokta arasında da 2 birim olması için bu noktanın arkadaşlar eksi 1 olması gerekiyor. Bu ifadeyi bulduk. Yerleştirdikten sonra şuraları temizledim. Hemen şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Fx fonksiyonunu çıkarmam lazım. Fx fonksiyonu için fx eşittir. Bakıyorum x eksenini kestiği noktalar 3 ve eksi 1 olduğu için hemen a çarpı x eksi eksi 1'den x artı 1 çarpı X eksi 3 olarak yazdım. Şimdi sıra A'yı bulmakta arkadaşlar. A'yı bulmak için ekstra bir noktaya ihtiyacım var. O noktada buradaki 0'a 2 noktası olduğu için x gördüğüm yere 0 yazdığımda y'si 2 geliyormuş. Hemen x gördüğümüz yere 0 yazdık. A çarpı 0 yazdım, buradan 1 geldi. 0 yazdım, buradan eksi 3 geldi. Bu ifadenin sonucu 2 geliyormuş. Burayı çarptık. Eksi 3a eşittir 2 ise her tarafı eksi 3'e eksi 3'e böldüğümüzde bunlar gitti. A ifadesi buradan 2 bölü eksi 3 geldi. Getirip hemen denklemde yerine yazıyoruz arkadaşlar. Fx ifadesi eşittir eksi 2 bölü 3 çarpı x artı 1 ile x eksi 3'ün çarpımı şeklinde yazdık. K kaçtır demiş. K arkadaşlar 1'e karşılık gelen değer tepe noktası TRK'daki K'yı bulmamızı istiyor. X gördüğümüz yere 1 yazdığımızda ifadenin sonucunu çok rahat bulabiliriz. Eksi 2 bölü 3 çarpı x gördüğüm yere 1 yazdım buradan 1 artı 1'den 2 geldi. X gördüğüm yere 1 yazdım. 1 eksi 3'ten eksi 2 geldi. Dolayısıyla yukarıyı çarptığımızda artı 8 gelir. Alt kısımda 3 olduğu için cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki şekilde y eşittir x kare parabolü ve y ekseni ve y eşittir 12 doğrusu arasında kalan ABCD karesi verilmiştir. Bu bir kareymiş. Hemen ben şuraya A dersem A noktasına karşılık denklemde getirip A yazdığımızda A kareye karşılık geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla burası A birim uzunluğundaysa burası da A birim uzunluğunda. Daha sonra diyoruz ki y eşittir 12'de bakın şuranın tamamı 12'ymiş. Buranın uzunluğu A'nın karesi ise bakın şu kısımda 12 eksi A'nın karesi olur. Bu bir kare ise arkadaşlar tüm kenarlar birbirine eşit olacak. Demek ki şuradan kalemimi değiştiriyorum daha rahat görün diye. Şuradaki 12 eksi A'nın karesi ile A'nın birbirine eşit olması lazım. 12 eksi A'nın karesi eşittir A dediğimizde hepsini sağ tarafa gönderiyoruz arkadaşlar. Sol tarafta 0 kalır, bir şey kalmaz. Eksi A kareyi karşıya attım, artı A kare. Artı A da vardı. Eksi 12 olarak da 12'de eksi 12 olarak geçti. Şimdi çarpanlarını ayıracağız. A'ya A olsa buradan arkadaşlar 4'e 3 olsa buna artı buna eksi verdiğimizde çaprazdan ortaya veriyor. Düz bir şekilde alıyoruz şu şekilde. Buradan A artı 4 ile A eksi 3'ün çarpımının 0'a eşit olduğunu görüyoruz. Buradan A ifadesi arkadaşlar ya eksi 4'tür ya da buradan A ifadesi eksi artı 3'tür buradan. Bakıyoruz A'yı arkadaşlar x ekseninin sağ tarafında pozitif bölgede aldığım için eksi 4 olamaz. Bu noktada ancak 3 sağlar. ABCD karesinin alanı kaç birim kare dediği için hemen karenin bir kenarını 3 olarak bulduğumuz için karesini aldığımızda cevabımız 9 olur. Fx parabolü x eksenini farklı iki noktada kestiğine göre K'nın alabileceği farklı doğal sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Farklı iki noktada kesiyorsa delta büyük 0 olacak arkadaşlar. Delta'nın formülü B kare eksi 4ac büyük sıfırdan hemen b'sini kontrol ediyorum. X'in önündeki katsayı eksi 6, karesini aldığımızda artı 36 olur. Eksi 4 çarpı. A'sına bakıyoruz. X karenin önündeki 1'dir. C'miz arkadaşlar buradaki sabit 1 ile k eksi 3'ü çarptığımızda k eksi 3 gelir. Buradan büyük 0. Eksi 4'ü içine dağıttığımızda eksi 4k artı 12 gelir. 36 burada var. Büyük 0 olarak yazdık. Eksi 4k'nın eksisinden kurtulmak için hemen karşıya artı 4k olarak attım. 36 buradan 12 buradan topladığımızda buradan 48 gelir. Her tarafı 4'e 4'e böldüğümüzde bunlar gider. K şu şekilde oldu. 4'e böldüğümüzde arkadaşlar buradan 12 oldu. K ifadesi 12'den küçükse demek ki 11 olabilir, 10 olabilir, 9 olabilir. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 arkadaşlar 1 ve 0 doğal sayı dediği için. Doğal sayı değerlerinin toplamı arkadaşlar 0'dan 11'e kadar olan doğal sayıların toplamını bulmak için son terim çarpı 1 fazlası bölü 2 formülünden 2 ile 12'yi sadeleştirdim 6, 6 ile 11'i çarptığımızda da cevabımız 66 gelir. Aşağıda fx parabolü çizilmiştir. AB uzunluğu 8 birim olduğuna göre k kaçtır diye sormuş. Sadece elimizdeki bilgilerden AB uzunluğunun 8 birim olduğunu biliyoruz. Bir de arkadaşlar şuradan tepe noktası formülünden acaba TRK'yı bulabilir miyiz? Hemen kontrol ediyoruz. Tepe noktası arkadaşlar R eşittir eksi B bölü 2A formülünden B'sini kontrol ediyorum. X'in önündeki eksi 4. Formülden de eksi geldiği için artı 4 olur. Bölü A'sını kontrol ediyorum. X karenin önündeki katsayı 1'dir. A yerine 1 yazıp 2 ile çarptığımızda 2 gelir. 4 bölü 2'den de burası 2 gelir. Demek ki arkadaşlar tepe noktamız buradan 2'ye eşit oluyormuş. Şurayı hemen bir temizledim. 8 birim şu AB uzunluğu. 8 birimse arkadaşlar diyorum ki 4 birimi bu simetrik olacağı için bu tarafsa diğer 4 birim de bu tarafta olacak. 2 ile hangi nokta arası 4 birim olur? Tabii ki de 6 noktası. 2 ile 6 arasındaki mesafemiz 4 birimdir. 2 ile hangi nokta arasındaki 4 mesafe 4 birim olur? Burası da eksi 2 noktası olacak. Buraları da sildik arkadaşlar. Şöyle çoğu şeyimizi oluşturduk. Buradan sonra ben diyorum ki x eksenini kestiği noktalara baktığımızda eksi 2 ve 6 olduğu için kökler çarpımından hemen bulabiliriz. Kökler çarpımının formülü c bölü a formülünden hemen c'sini kontrol ediyorum. Bakın sabit olan kısım eksi k artı 3 yazdım şöyle. A'sına bakıyorum bölü x karenin önündeki bir katsayısı olduğu için eksi k artı 3'ü 1'e böldüğümde eksi k artı 3 gelir. Köklerimiz ise biri eksi 2 diğeri de 6 olduğu için çarpım durumunda bunları çarptığımızda eksi 12 olur. Eksi k'yı bu tarafa eksi 12'yi de karşıya attığımızda eksi k sol tarafa artı k olarak geçer. Eksi 12'yi sağ tarafa artı 12 olarak attık. Artı 3 de buradan var. K ifadesi buradan 15 gelir.
Fonksiyonun grafiği bir parabol olduğuna göre AB çarpımının değeri kaçtır diye sormuş. Parabol ikinci dereceden denklemle başlar arkadaşlar. Dolayısıyla x küpün burada ne işi var? Hemen katsayısını sıfırlıyoruz. Katsayıyı sıfır yapan a artı b ifadesi 10 bölü 3 oluyor. Devam ediyorum. Buradan x'in üzerinin kareyle başlaması gerekiyor. Dolayısıyla a artı 1 bölü 2 eşittir 2'den içler dışlar yaptığımızda a artı 1 ifadesi 4'e eşit, 2 çarpı 2'den 1'i karşıya attığımızda a ifadesi buradan 3 geliyor. A gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 3 artı b eşittir 10 bölü 3'ten B 3'ü karşıya gönderdiğimizde eksi 3 olarak geçecektir. Buradan b ifadesi de 3 ile 3'ün çarpımından 9, 9 10 eksi 9'dan da 1 bölü 3 olarak bulduk. Bizden a ile b'nin çarpımını istediği için 1 bölü 3 ile 3'ün çarpımından 3'ler gider. Cevabımız Bursa. Fonksiyonun grafiği olan parabolün kolları aşağıya doğru olduğuna göre arkadaşlar kolları aşağıya ya da yukarı belirleyen ifade x karenin önündeki katsayının işaretidir. Yani kollar aşağıya doğru ise k eksi 5'in mutlaka sıfırdan küçük olması gerekiyor. Sıfırdan küçük olması için 5'i karşıya attım. K küçük 5 oldu. Dolayısıyla k'nın alabileceği farklı pozitif doğal sayı değerlerinin çarpımı kaçtır diye sormuş. Farklı pozitif doğal sayı dediği için 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Bunların çarpımından da cevabımız Ceyhan. Fonksiyonunun grafiği A noktasından geçtiğine göre M kaçtır diye sormuş. Nokta denklemi sağlamak zorunda. X gördüğümüz yere 1 yazdığımızda y'si eksi 3 gelecek. Hemen x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 1 eşittir. 1'in karesi eksi şurası 3m artı 1 çarpı 1 artı m artı 7 sonuç eksi 3 gelmek zorunda. 1'in karesi 1'dir. 1 ile eksi 1'i arkadaşlar şunun içine dağıttığımızda eksi 3m eksi 1 artı m artı 7 eşittir eksi 3 gelir. Buradan sonra düzenleme yapıyorum. Eksi 3m buradan artı m buradan eksi 2m eder. Artı 1 eksi 1'i götürdüğünde sadece 7 kalıyor. 7'yi de karşıya eksi 7 olarak attığımızda ifade eksi 3 ile eksi 7'nin toplamından eksi 10'a eşit olur. Her tarafı eksi 2'ye eksi 2'ye böldüğümüzde m ifadesi buradan eksi eksi artı olur. 10 bölü 2'den de cevabımız Edirne gelir. Aşağıda verilen şekilde AB uzunluğu 12 olduğuna göre K değeri kaçtır diye sormuş. AB uzunluğu 12 ise simetrik bir ifade olduğu için bu yarısı 6 birimi buradan 6 birimi de buradan olması gerekiyor. 3 ile hangi nokta arası 6 birim olur? Tabii ki de 9 noktası arkadaşlar. 3 ile hangi nokta arası 6 birim olur? Burası da eksi 3 olur. X eksenini kestiği kök değerlerini bulduktan sonra hemen getirip fonksiyonu yerine yazabiliriz. Fonksiyon fx eşittir a çarpı kök değerlerinden biri eksi 3, diğeri de 9 olduğu için x artı 3 çarpı x eksi 9 olarak yazdım. Bunun dışında ekstra bir noktaya ihtiyacım var a'yı bulmak için. O da 0'a eksi 9 noktası. X gördüğümüz yere 0 yazdığımızda y'si eksi 9 geliyormuş. Hemen yazalım. X gördüğümüz yere 0 yazdık. A çarpı 0 yazdım 3 geldi. 0 yazdım eksi 9 geldi. Çarpımlarının eksi 9'u vermesi için buradan arkadaşlar çarptık. Eksi 27a eşittir eksi 9'dan her tarafı eksi 27'ye eksi 27'ye Böldüğümüzde gitti gitti. A ifadesi eksi eksi artı olur. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 3, 1 bölü 3 olur A ifadesi. Denklemi tekrardan düzenli bir şekilde yazdığımızda şuradaki ifadeden A gördüğüm yere 1 bölü 3 yazıyorum. X artı 3 çarpı x eksi 9 olarak fonksiyonumuzu bulduk. Bundan sonra arkadaşlar k değerini bulmak için 3'e karşılık gelen ifade k olduğu için direkt x gördüğümüz yere 3 yazdığımızda k'yı buradan buluruz. 1 bölü 3 çarpı x gördüğüm yere 3 yazdım. 3 artı 3'ten 6 geldi. X gördüğüm yere 3 yazdım. 3 eksi 9'dan da eksi 6 geldi. 3 ile 6'yı sadeleştirdim. 2. 2 ile eksi 6'nın çarpımından da cevabımız eksi 12 gelir. Z eşittir 6 eksi x, m eşittir x artı 4 ifadeleri veriliyor. ZM çarpımının en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Öncelikle Z çarpı m'yi bulalım arkadaşlar. Sırayla z'nin tüm elemanlarını m'nin tüm elemanlarıyla çarpacağız. 6 ile x'i çarptım 6x. 6 ile artı 4'ü çarptım artı 24. Eksi x ile x'i çarptım eksi x'in karesi. Eksi x ile 4'ü çarptık eksi 4x. Buradan z çarpı m'yi düzenlediğimizde eksi x'in karesi diyoruz. Buradan artı 2x artı 24 olarak bulduk. Bundan sonra bu şekil bir parabole benzediği için kolları aşağıya doğru bakan bir parabolün arkadaşlar en büyük değeri tepe noktası TRK'daki R'ye karşılık gelen K ifadesidir. Yani buradan R'yi bulup yerine yazıp K'yı bulacağız arkadaşlar. R ifadesi eksi B bölü 2A formülünden B'sine hemen bakıyorum. X'in önündeki katsayı B'yi verir. Yani eksi 2 bölü x karenin önündeki katsayı da A'yı verir. Eksi 1, 2 ile çarptığımda eksi 2 geliyor. Eksi 2 bölü eksi 2'den de R'si 1 geliyor. K ifadesi için R bulmuş olduğumuz R'yi getirip yerine yazdığımızda F1'i bulacağız arkadaşlar. F1 için denklemde yerine yazıyorum. Eksi 1'in karesi artı 2 çarpı 1 artı 24'ten eksiyi yazdım olduğu gibi 1'in karesinden 1 gelir. 2 ile 1'in çarpımından artı 2 artı 24 de buradan geldi. Eksi 1 artı 2'den 1, 1 artı 24'ten de cevabımız 25 gelir. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde ise hemen şöyle farazi bir tane parabol çiziyorum. Bakın tepe noktası y ekseninin üzerinde ise r'si demek ki 0, k'sı da arkadaşlar değişkendir. Hemen r eşittir 0 ifadesini kullanacağım. R'nin formülü eksi b bölü 2a formülünden gizli paydası 1 deyip içler dışlar yaptığımızda b ifadesi buradan 0 geliyor. Demek ki x'in önündeki katsayı b'yi verdiği için bu katsayının sıfırlanması için a'nın eksi 4 olması gerekiyor. A eksi 4 ise hemen denklemi tekrardan düzenleyelim. Y eşittir diyorum. A gördüğüm yere eksi 4 yazdığımızda eksi 4 artı 5'ten 1x'in karesi olur. Zaten burası sıfırlandığı için artı 16 da yanında var. Olduğu gibi yazdık. Tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre a değeri kaçtır diye sormuş. A'yı da zaten bulduk arkadaşlar. Eksi 4.
İfadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. İfadenin en küçük olması için hemen A'nın üstündeki ifadenin en küçük değerini arıyoruz. En küçük değer için arkadaşlar 4x kare eksi 16x artı 62'yi en küçük yapan x değerimiz arkadaşlar. Bakıyoruz bu bir paraboldür. Parabolün kolları yukarıya doğru olduğunda tepe noktası TRK ifadesindeki K arkadaşlar en küçük ifadeyi alır. Dolayısıyla önce R'yi bulacağız. Eksi B bölü 2A'dan. Hemen bulalım. B'sine bakıyorum. Eksi 16. Ek formülden de eksi geldiği için artı 16 bölü. A'sını kontrol ediyorum. X karenin önündeki 4. 2 ile çarptığımızda 8 gelir. 16 bölü 8'den R'miz buradan 2 geldi. Hemen 2'ye karşılık fonksiyonda yerine yazıp K'yı buluyoruz arkadaşlar. 2 yazdığımızda 4 çarpı 2'nin karesi eksi 16 çarpı 2 artı 62'den. 2'nin karesi buradan 4. 4 ile 4'ü çarptım 16 eksi 16 ile 2'yi çarptım. Buradan eksi 32 artı 62 de buradan geldi. 16 eksi 32'den arkadaşlar eksi 16 gelir. Artı 62 de buradan geldiğinde 62'den eksi 16'yı çıkardığımızda arkadaşlar buradan kaç geliyor? Buradan 46 gelir. K ifadesi 46 ise demek ki arkadaşlar A üstü 46 ifadesi en küçük değerini almış oluyor. Parabolünün görüntü kümesinin en büyük elemanı 140 ise A değeri kaçtır diye sormuş. Parabolün kolları aşağıya doğru bakan bir ifadede en büyük değer tepe noktası TRK'ya karşılık gelen K ifadesini vermiş. En büyük elemanı 140'mış demiş. Demek ki K ifadesi buradan 140 olacak. Hemen R'yi bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar R dediğimiz ifade eksi B bölü 2A formülünden B'sini kontrol ediyorum. X'in önündeki katsayı eksi 40 bölü A'sını kontrol ediyorum. Eksi 5, 2 ile çarptım. Eksi 10 da buradan geldi. Eksi eksi artı eder götürdü. Buradan 4 geldi. R 4 geldikten sonra K'da arkadaşlar F'de getirip X gördüğümüz yere 4 yazdığımızda eksi 5 çarpı 4'ün karesi artı 40 çarpı 4 artı A artı 6 eşitmiş 140 geliyormuş. Buradan 4'ün karesi 16. 16 ile eksi 5'i çarptığımızda eksi 80 gelir artı 40 ile 4'ü çarptık. Buradan arkadaşlar 160 artı A artı 6 eşittir 140 geliyor. Bundan bunu çıkardığımızda 80 olur. 80'i karşıya eksi 80 olarak attığımızda arkadaşlar A artı 6 da buradan 80 çıkardığımızda 60 kalır. 6'yı karşıya eksi 6 olarak attığımızda ise arkadaşlar A ifadesi buradan 54 gelir.